Merhaba Safranbolu Birlik Haber takipçileri. dokuzuncu Safran Festivali'ni geride bıraktık. Eski Çarşı'daki esnaflarımıza Safran Festivali ile ilgili düşüncelerini soracağız.
Erhan Zakiroğlu. Buranın yerlisiyim ben. Ee, yüz doksan iki yıllık Safranboluluyuz, Atadede'den.
E, biliyorsunuz ki Safranbolu'da üç gün boyunca Safran Festivali gerçekleşti.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, enteresan bir bitki. Dünyanın en pahalı bitkisi. Bir gramı bir e, gram altın değerinde.
Kilosu altı yüz bin T L.
E, evet, altı yüz binlerin de üstünde hatta. Çok zor yetişen, meşakkatli bir bitki. Biz buna e, iki bin on bir yılında şahsım ve burada Kastamonu Üniversitesi Rektörü, bir rahmetli olan bir profesörümüzle birlikte el attık. Neye el attık? Ee, ülke kalkınmasına ve Türkiye'nin dünyada bir adının, yani bir ürünle adının eşleşmesini istedik. Örneğin dünyada fındığın başkenti Türkiye'dir ama fındık, fındığın başkenti Almanya diye anılır. Neden? Çünkü fındık borsası Almanya'da olduğu için. Safran dünyanın birçok ülkesinde yetişiyor ama Safranbolu'da yetişen safran A grad değerinde, yani altın değerinde olmasının sebebi var. Antikanserojen ilaç yapımında kullanılabilecek cinsten bir safran. Bu yetiştirilen safranı öyle bir kilo, yarım kilo, üç kilo, beş kilo şeklinde değil de kilolarca üç yüz kilo, beş yüz kilo yetiştirebildiğiniz takdirde dünyanın ünlü kanser ilacı yapan fabrikalarına pazarlama imkanınız olur. Bunların başında Pfizer, Roche ve benzeri büyük fabrikalar geliyor. Ama siz bunları tutup da yarım kilo safranım var, üç yüz bin, üç yüz bin lira değerinde, bu safranla ne yapacağız? Lokumculara mı satacağız yoksa e, vatandaş Ayşe Hanım, Fatma Hanım, Hasan Bey, Hüseyin Bey'e mi satacağız diye bakarsanız biz bir arpa boyu yol ilerlemeyiz. Yani siz elinizdeki altının değerini bilmiyorsunuz. Bizim projemiz şuydu vaktin zamanında. Biz burada öncelikle Dünya Bankası'ndan bir hibe alaraktan e, safran memle önce Safranbolu ve Karabük havalisi olarak bütün boş tarlalarda safran yetiştirmeyi hedefledik. Bu hedefte de şu vardı. Önce ilk de e, safran laboratuvarının kurulması, onun üzerine Dünya Bankası'ndan hibe alınması, ondan sonra da bin kişinin istihdam edilmesi ilk etapta. Bunlar çok önemli şeyler. Bin kişi istihdam etmek demek, üç kişiden olsa üç bin kişiye ekmek vermek demek. Bu bir sosyal sorumluluk projesiydi. Maalesef zamanın Tarım Orman Bakanı yapın kardeşim yapın dedi. Yapın kardeşim yapınla olacak işler değil bu işler. Mutlaka devlet desteği lazım. Devletten biz para beklemiyoruz. Ama yetkililerin yaptığımız projenin altına imza atmasını, tasdiklemesini, onaylamasını ve onun da Dünya Bankası'na teslim edilmesini istiyoruz ki bu hibeler Yerini bulsun. Biz cebimize o hibeleri atmayacağız. O hibelerle bir sürü şey yapılacak. Başta safran laboratuvarı. Safran yetiştiriyoruz. Biz nereden bileceğiz A grad safran olduğunu safranın? Soru işareti. İran'da safran yetiştiriyor. Herkesin evinde baharat olarak kullanıyor. Kilolarca vardır. Pilava da koyuyor, ete de koyuyor, tatlıya da koyuyor, tuzluya da koyuyor, her yere koyuyor. Ama bizim tüketim amacımız lokumda kullanmak ya da sabunda kullanmak değil ki, onu katma değer yaratmak. Şu aralarda satılan safranın gerçek safran olduğunu inanıyor musunuz? Ben kesinlikle inanmıyorum ve katılmıyorum. Aspir denen bir bitki var. Genelde e, hayvan yeminde kullanılır. Aspiri safran e, kokusuyla nemlendiriyorlar. Biraz da boya atıyorlar. Size safran diye kullandırıyorlar. Bunun önüne bile geçemiyoruz bu memlekette. Bunun önüne dahi geçemiyoruz. Hiçbir denetleme yok, hiçbir şey yok. Evet, Safran Festivali amacına uygun mu? Uygun diyelim. Kimseyi üzmeyelim, kırmayalım. Ama burada çok daha farklı şeylerin olması lazımdı. Ne bileyim ben, e, hani Safran Festivali yapıyoruz ya, bir gram altın değerinde olan e, safranı anlatıyoruz. Hani nerede devlet, nerede Tarım Bakanımız? Hiç kimse yok. Gelmiş bizi evden çağırıyorlar, gelir misin diye. E biz gideriz tabii ki, burası bizim memleketimiz, canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Biz tabii ki gideriz. Bakıyorsunuz arkanıza, işte merak ediyorlar. Ya iklim koşulları nedeniyle tabii ki geç açtı. Bu şey değil ki yarın geliyoruz sana sen aç diyen bir bitki <laughs> değil ki yani, öyle bir bitki de yok. Geç açtı. Dolayısıyla yetiş, yetişme imkanını göremediler. E, şeyden, filmden anlıyorlar ya da burada bakıyorlar, çiçeğini böceğine bakıyorlar. Ya arkadaşlar, biz ülke için mi yapıyoruz biz bu işi, turizm için mi yapıyoruz, şov için mi yapıyoruz? Önce ona bir bakmak lazım. Ha, biz şov için yapıyorsak biraz daha hadi işte şey yapalım, hep beraber halay çekelim, davullu zurnada oyunlar oynayalım. İşte Beypazarı'ndan otobüs kaldıralım, Bartın'dan otobüs kaldıralım, buraya üç otobüs oradan gelsin, beş yüz kişiyi toplayalım. Hedef bu mu? Hayır. Biz büyük düşünmemiz lazım. Hedefi büyük tuttuğunuz zaman bir yerlere ulaşırsınız. Ama önünüze bariyerler koydukları zaman hiçbir yere ulaşamazsınız. Bu Safran Festivali'nde bunları ileri götüremezsiniz. Gene ben belediye başkanımıza ve tüm yetkililere teşekkür ediyorum. Eğer onlar da olmasaydı bu festival de olmazdı. Safranın adı da duyulmazdı. Durum bu arkadaşlar. Yani e, ben e, gönül isterdi ki daha farklı şeyler söyleyeyim, daha mutlu edecek, daha yüzümüzü güldürecek şeyler söyleyeyim. Ama e, hayatın gerçeklerini söylediğimiz zaman insanlar bize kızıyor. Ama hayatın gerçekleri maalesef bu. Altın satıyorsunuz, elinizde altın var. Ne üretmeyi biliyorsunuz, ne analiz etmeyi biliyorsunuz, ne pazarlamayı biliyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ondan sonra biz Safran Festivali yapıyoruz. Buyurun yapın. Durum bu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.